Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız. Hem yapımı çok kolay hem de keyifli, farklı bir model olacak. Modelimizi yelek modeli olarak, şal modeli olarak, battaniye modeli olarak birçok yerde değerlendirebilirsiniz. Tığ olarak 4 numara 1.60 milimlik tığ kullanacağım. İpim Alize'nin koton ipi. Evet, böyle çok da tatlı bir sarısı var. Şimdi birlikte hemen modelimize başlayalım. Sizler de iplerinizi, tığınızı hazırladıysanız hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, bakın şimdi ben zincirimi çektim. Şimdi zincirimi çektikten sonra ne yapmak istiyorsanız istediğiniz büyüklüğe gelinceye kadar zincir çekerek başlayabilirsiniz. Buradan dördüncü zincirime batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çektim. Tekrar tığın başını bir doladım. Sıradaki zincirime battım. İkili trabzan yaptım. Aynı şekilde bir sonrakine geldim. Yine bir ikili trabzan. Bir sonrakine geldim. Yine ikili bir trabzan yaptım. 2, 3, 4, 5 tane trabzan yapmış oldum. Bir sonrakine battım. Yine ikili bir trabzan. 6 tane trabzan yaptım. Şimdi bunun bir tanesi benim kenar trabzanım, 5 tanesi modelimizi yaptığımız yer oluyor. Tığımın başını bir tane doladım. 1, 2 zincir üzeri atladım. 3. zincirime battım. Bakın pardon, şöyle 3. zincirime battım. İkili bir trabzan yaptım. Burada 3 tane zincir çekip tekrar tığın başını bir doladım. Buraya tekrar batıyorum ve ikili bir trabzan daha yaptım. Tekrar tığın başını bir doladım. 1, 2 tane atladım. 3. zincirimin üzerine battım. İkisini bir, ikisini bir çektim. Yine tığın başını bir doladım. Sıradakine battım. İkili trabzan. Bu şekilde yan yana 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, bakın 5 tane trabzanımı yaptım. Tığın başını tekrar doladım. 1, 2 tane atladım. 3. zincirimin üzerine battım. İkisini bir, ikisini bir çektim. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığın başını bir tane doladım. Buraya batıyorum. İkili trabzan yaptım. Tekrar tığın başını bir tane doladım. 1, 2 tane atladım. 3. zincirimden başlıyorum. 1, 2, 3, 4, Ve 5 tane ikili trabzan yaptım. Bir tane de burası kenar kısma denk geldiği için kenar trabzanı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi bu sıramızda dönüş yapacağız. İçe biraz girecek. O yüzden 2 zincir daha çekiyorum. Yani 5 zincir çektim ve örgümün arka tarafını çevirdim. Şimdi burada tığın başını bir tane doladım. Şu 5 tane benim modelimi yapacağım yer. Birincinin üzerine battım. Önce 1, sonra 2 çektim. Tığım üzerinde bakın bir tanesi kaldı. Bir de önceden 2 ilmeğim var. Tekrar tığın başını bir tane doladım. 5. trabzanın üzerine battım. Önce 1, sonra 2. Sonra hepsini birlikte kapattım. 2 tane zincir çektim. Bakın. Tığın başını bir doladım. Şimdi burada bir yuvam var. Şöyle V şeklinde yapmıştık. Bunun içerisine batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ikili trabzan yaptım. 2 tane zincir çektim. Şimdi yine tığın başını bir tane doladım. Bakın burada 5 tane trabzanım var. Birincinin üzerine battım. Önce 1, sonra 2 çektim. Tekrar tığın başını bir doladım. 5. trabzanıma battım. Önce 1, sonra ikisini çektim. Sonra kalan 3 ilmeğimi birlikte kapattım. 2 tane zincir çektim. Tığın başını bir tane doladım. Buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ikili trabzan yaptım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Bakın birinciye battım. Önce 1, sonra 2 çektim. Tekrar tığın başını bir doladım. Buradan bakın en sondaki benim kenar trabzanım. 5.'nin üzerine battım. Önce 1, sonra 2. Sonra 3 ilmeğimi bir kapattım. Arada 2 zincir çekiyorum ve kenar ilmeğimin, yani kenar trabzanın üzerine battım. İkili trabzan yaptım. Burada 1, 2 ve 3 tane zincir çekip örgümün diğer tarafını çevirdim. Şimdi bundan sonrası şöyle anlatayım. İlk sıramızın aynını yapıyoruz. Şimdi tığın başını bir tane doladım. Şuraya bakın, hemen buraya batıyorum.
İkisini bir, ikisini bir çektim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar tığın başını bir tane doladım. Aynı yere battım. Yine ikisini bir, ikisini bir çektim. Şimdi hiç zincir çekmeden tığın başını bir tane doladım. Bakın burada 5 tane trabzanım var. Birincinin üzerine batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çekerek trabzan yaptım. Bu şekilde yan yana 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın 5 tane trabzanımı yaptım. Şimdi yine hiç zincir çekmedim. Tığın başını bir doladım. Bakın buraya batıyorum. Şöyle ikili bir trabzan, 1, 2, 3 zincir. Aynı yere battım ve bir ikili trabzan daha yaptım. Tekrar tığın başını bir tane doladım. Buradan her bir trabzan üzerine bir tane olmak üzere 5 tane ikili trabzan yaptım. Bakın 5 tane trabzanımı yaptım. Tığın başını doladım. Buraya yine aynı işlemi yapıyorum. Yine yuvamın içerisine ikisini bir, ikisini bir çektim. Tığın başını bir doladım. Bakın buradan şöyle 3. zincirim üzerine batıyorum ve ikili bir trabzan yapıp döneceğim. 1, 2, 3 zincir çektim ve döndüm. Şimdi yine bu kutucuklarımızın içerisine, üçgenlerimizin içerisine 5 tane trabzan yapıyoruz. Bakın bu benim kenar trabzanım. Tığın başını doluyorum. Yuvanın içerisine 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi 5 tane ikili trabzanımızı yaptıktan sonra arkadaşlar burada ne yapıyorum? 2 tane zincir çekiyorum. Aslında bu şekilde model iki sıradan oluşuyor. Bakın yine burada da şunun tekrarını yapmış oluyoruz. Tığın başını doladım bir tane. Buradan birinci trabzanın üzerine battım. Önce bir, sonra iki. Bakın bu ikisine dokunmuyorum. Tığın başını tekrar bir tane doladım. 5. trabzanıma battım. Önce bir, sonra iki. Şimdi hepsini birlikte kapattım ve iki tane zincir çektim. Tığın başını bir doladım. Bu yuvamın içerisine batıp 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ikili trabzan yaptım. Tekrardan tığın başını bir doladım. Buraya birinciye batıyorum. Önce bir, sonra 2. Tekrar tığın başını bir doladım. 5. trabzanın tepesine battım. Önce bir, sonra 2 olmak üzere çektim. Kalan 3 ilmeğimin hepsini bir kapattım. 2 zincir çekiyorum ve bu yuvamın içerisine de 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, 5 tane trabzanımı yaptım. Hiç zincir çekmeden hemen şuraya kenar trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi bir sonraki sıramıza geçeceğiz. Bir sonraki sıramızda şunun tekrarı olacak arkadaşlar. Yani 5 tane buraya trabzan yapacağım. Buradan şu V'leri oluşturacağız. Bu şekilde iki sıradan oluşarak ilerleyen bir model büyüdüğünde ortaya harika bir görünüm çıkıyor. Şimdi ben büyük bir parçanın üzerinde hazırlayıp sizlere nasıl durduğunu hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın. Modelimin görünümü bu şekilde. Her iki yüzünde kullanabilirsiniz. Her iki tarafı da aynı şekilde çünkü. Evet, modelim böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.